Doğu Yılmaz son kontrollerini gerçekleştiriyor. İlk düdük. Konuk takım başladı. Başarılar Batman Petrolspor. Mert kontrol etti. Emir yanında. Mert Çapar şimdi çekti ceza sahasında. Mert vurdu kaleci. Tolga uzaklaştırdı. Yeniden kaptık. Atabey dışarıya. İshak vurdu dışarıya. Çağrı yerden Arda çevirdi Yusuf. Ardından Yalçın. Etkili geldi konuk takım. Hamza yaptı sol ayağıyla ortayı arka direkte. Gol şansı konuk takım, karambol şut Yusuf. Bravo Yusuf Balcıoğlu. Mustafa Çeçenoğlu kaptı. Sağ ayak orta ceza sahasına Atabey. Utku Yuvakuran'da kaldı top. Anı düşündü Mert. Mustafa Çeçenoğlu. Mustafa şimdi Semih Karadeniz vurdu, gol! Atabey! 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 Hem Semih seviniyor hem Atabey seviniyor. 1-0 önde Batman Petrolspor. Dakika 33. Recep Aydın bıraktı. Adem. Yusuf çıktı. İkinci müdahalesi. Atak devam ediyor. Arda bir kez daha doldurdu. Arka direkte Yalçın. Mustafa bir çalım. Girdi ceza sahasına. Mustafa yaptı ortayı. Boşta kaldı. Uzaklaştırdı savunma. Çekti top. Mustafa oyun alanı içerisinde tuttu. Tunahan. Şimdi Atabey bıraktı. Tunahan dışarıya. Tunahan Çiçek. Çağrı yaptı ortayı. Arka direkte Yusuf çıktı, yumrukladı. İlk yarının sonucu Batman Petrolspor 1, Tuzlaspor 0. Maçın hakemi Doğu Yılmaz yardımcısına bakıyor. Son kontroller gerçekleştirildi ve ikinci yarıya Batman Petrolspor'un vuruşuyla başlandı. Başarılar Batman Petrolspor. Fa sol ayağını aldı. Yaptı ortayı. Atabey yerde kaldı. Şut! Direğin yanından kaleye paralel şekilde gitti. Tunahan aldı. Yerden Semih girdi ceza sahasına, vurdu dışarıya. Şansı Samet desteği verdi soldan. Samet yaptı ortayı, Tunahan Utku. Mustafa Çeçenoğlu kaleye doğru üst direkten dışarıda. İkinci gole bir kez daha yaklaştı Batman Petrolspor.
Bünyamin orta müdahale. Çok kritik bir müdahale. Semih. Mustafa. Sırtı dönüktü, iyi döndü. Şimdi Atabey ceza sahasında. Atabey Utku. O da gol için defanstan geldi. Şimdi Omar bıraktı. Etkili geliyor Batman Petrolspor. Şut, gol! 2-0 oldu. Batman Petrolspor skoru 2-0 yaptı. Gol Bünyamin. Rahatlatan gol. Galibiyeti getiren gol. İşte beklediğimiz gol. Bu gol. Skor 2-0. Bravo çocuklar. Ayağınıza sağlık. Emeğinize sağlık. Tuzlaspor'un umutlarını Bünyamin bitiriyor. Sarı kartı vardı. İkinci sarıdan kırmızı. Haydi güle güle sana. Çağrı kırmızı kartlı oyun dışında. Muzaffer Kocar oyuna girdikten bu yana iyice rahatlattı, maç bitti. 3 puan Batman Petrolspor'un. Batman Petrolspor 2, Tuzlaspor 0.